Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Haso Haso ile birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, o da benim okul arkadaşım. Kendisini tanıtayım arkadaşlar. Onunla birlikte kupa kasacağız. Onun da profilini göstereyim arkadaşlar. Bu e, ikinci ikinci bir tane hesabını kaybetmişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Crow var. Anlatacağım şimdi arkadaşlar olayları. Birinci hesabını arkadaşlar kaybetmişti. O da Crow'luydu arkadaşlar. altı bin kupalık Crow'lu bir hesabı vardı. Onu kaybetti arkadaşlar. Ve yeni hesap açtı ve tekrardan Crow çıkarttı. Yani şanslılığın böylesi diyeyim arkadaşlar. Asel'i de davet ettim, gelmedi. O da okul arkadaşı arkadaşlar. Öyle işte arkadaşlar. Lafı uzatmayayım. Kupa kasacağız Haso ile. Hemen elmas kapmaca mı istiyorum? Ama elmas kapmaca oynamayak. Savaş topu oynayalım. Hadi Haso diyeceğim şimdi arkadaşlar bak. Dememe gerek de yokmuş aslında. Haso hadi. Hadi Haso. Arkadaşlar bu arada Pem'i aldım. Ee, Pem'le oynayacağım arkadaşlar. Ee, bu arada bir tane bu arada ben hastayım arkadaşlar. Yani sesim çok hasta gibi çıkıyor mu bilmiyorum. Eğer sesim kötüyse kusura bakmayın diyeyim. Arkadaşlar. E, bu arada Turşa'da video gelebilir. Arkadaşlar. Ona da video gelebilir bu arada, söyleyeyim işte. Hmm, ne diyecektim işte, hastayım arkadaşlar. Çok video gelmeyebilir, o yüzden kusura bakmayın. Cidden yani. Salgın var arkadaşlar. O yüzden ben de hastayım. Salgına yakalandım. Ha bu arada ben arkadaşlar bir tane video çekmiştim. Dynamite'la on bir bin kupa olduğum bir video çekmiştim arkadaşlar. Ee, o videoda arkadaşlar şu olmuştu bak. Arkadaşlar ben genelde video videoları yükledikten sonra yüklenirken silerim arkadaşlar. Ee, yine aynısını yaptım ve bu sefer video arkadaşlar yüklenmedi. Hata oluştu arkadaşlar. Hata oluşunca da ben bir daha yükleyemedim sildiğim için videoyu. Öyle bir şey oldu. Bundan sonra arkadaşlar yapmayacağım. Bir yandan iyi oldu, bir yandan kötü oldu arkadaşlar. O da uzun bir videoydu. yirmi beş dakikalık bir video boşa gitti. Hatta o yirmi beş dakikalık değildi. Ben bir, birkaç bölümünü kestim arkadaşlar. Bir yandan kötü oldu, bir yandan güzel oldu. Bilgilenmiş oldum artık. Bir daha aynı hatayı yapmam arkadaşlar. Ee, Bu, o, ya konuşamadım yine. <laughs> Arkadaşlar işte böyle durum, olaylar bu şekilde arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar ben kutu biriktireceğim. Efsane bir kutu açılımı gelebilir. Hat, yani bayağı video arkadaşlar. Yani ya yine konuşamıyorum ya. Videodayken konuşamıyorum. Ben bu arada yenildik. Güzel. <laughs> Ne diyeyim yani, güzel işte, yenildik. Ne güzel. Ne güzel yenildik arkadaşlar. Ne diyordum ne diyordum, ha tamam hatırladım. Arkadaşlar bak gördüğünüz gibi ben kutu biriktiriyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir on beş Mayıs'a kadar biriktireceğim. Doğum günüm on beş Mayıs. on beş Mayıs doğum günüme kadar biriktireceğim arkadaşlar. Ee, işte biriktireceğim. Sonra efsane bir kutu açılımı videosu gelecek arkadaşlar. Ee, ama dediğim gibi çok video gelmeyecek. Kusura bakmayın o yönden. Ee, normalde ben iki üç video atarken artık günde bir video at- atacağım arkadaşlar. En fazla da atabilirsem tabii. Arkadaşlar. Ha işte Dynamite'la on bir bin kupa olduğum videoda e, artık boşa gitti. Yapacak bir şey yok onun içinde. E, tekrardan söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar ben Dynamite'ımı yirmi rütbe yaptım arkadaşlar. Artık yavaştan bütün karakterlerimi yirmi rütbe yapacağım. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Evet arkadaşlar yirmi rütbe yapacağım yavaştan. Hesabımı yavaştan böyle bir çoğaltacağım arkadaşlar. Sandy var bildiğiniz. Ee, hepinizin bildiği gibi video, benim videomu izleyenler bilir ve evet arkadaşlar Colt bizi acımasız bir şekilde vıçınk yaptı, vıçınk vıçınk yaptı. Haso sen de kusura bakma yani, ne diyeyim, kupa kaybettiriyorum. Yani biraz sen mi kötü oynuyorsun, ben mi kötü oynuyorum bilmiyorum ama ee, her neyse arkadaşlar işte hastayım, biraz da yorgunum. O kadar enerjik de değilim. Bilmiyorum, belki de enerjiyimdir. Ee, bu arada arkadaşlar Deep videoma beş dakika gelirse yeni I O videosu gelecek. Ee, Brawl Stars videolarının da daha çok gelmesi için arkadaşlar böyle videoların, kupa kastığım veya arkadaşlarımla oynadığım videoların daha daha çok gelmesini istiyor iseniz arkadaşlar tabii ki de like, abone istiyorum. Her YouTuber'dan o, her YouTuber'ın olduğu gibi. Yani atmay atmasanız artık yapacak bir şey yok. Can sağlığı.
Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şehitlerimiz gün gitgide artıyor. Bir yandan salgınlar. Yani cidden biraz kötü durumdayız. O yüzden ben de hasta oldum. Durumlar bu şekilde. Ben de işim yok, gücüm yok. Oyunla ilgileneceğime size Türkiye'nin durumunu anlatıyorum ya. Bu ne ya? Her şeyi anlatıyorum zaten. Elimden gelse domatesi anlatacağım size arkadaşlar. Domates şöyle şöyle bir sebzedir diye anlatacağım yani. O derece. Boş yapıyorum arkadaşlar. Boş yapma mod on. <laughs> Yine boş yaptım. Ha neyse ya arkadaşlar. Durumlar bu şekilde işte. Haso paso taso çaso. Hayır haso haso. Hayır hayır hayır. Hayır. Wi-Fi. Ya abi ben internetin içine. İnternet ya. Ya kupa kaybedip duruyorum ama ben. Ya laflar cidden dilimde düğümlendi ya. Bu ne ya? Ben de sen diye alacağım. Arkadaşlar sen diye alacağım. Kupa kaybetmek istemiyorum. Yani sen diye de kupa kaybedeceğim ama az. Efsanevi efsanevi oynarız herhalde değil mi? Arkadaşlar bu arada sen iyi karakter mi diye sorarsanız idare eder arkadaşlar. Yani ne çok güzel ne çok iyi. Ay ne çok güzel iyi. Çok iyi dedim bak yine şu oldum. Ee, şu an benim internetim birinci seviye olduğu için dokuz yüz dokuz yüz vuruyor. Yani bu benim için çok da fena sayılmaz yani. Sen de arkadaşlar ne çok kötü ne çok iyi arkadaşlar öyle. Ben arkadaşlar sen niye yani çok da sevine yani sevinmemin sebebi şu. Yani böyle abartı bir şekilde sevmemin sebebi, normalde ben bu kadar sevmezdim. Sevmemin sebebi arkadaşlar <laughs> beleşi bir tane kutudan çıkarttım arkadaşlar. Beleşi bir tane kutudan çıkarttım. Yani e, şey yani böyle taş maş harcamadım. Atıyorum otuz taş vermedim. Veya mega kutu açmadım. seksen taş veya yıldız jetonu vermedim arkadaşlar. Direkt ya ya Bibi neden sözlerimi ağzıma tıkıyorsun Bibicim ya? Her neyse ne diyordum ben? Ne diyordum ne diyordum? Ha, ne diyordum ha? Ne diyordum ha tamam. İşte sen niye beleş çıkar yani böyle taş harcamadım veya çok kutu biriktirip de bir sürü kutu at, açıp da bir e, açmadım bu sen diye arkadaşlar. Direkt bir kutudan çıkarttım yani zarara uğramadım. Yani çok kutu açsam da zarara uğramıyordum ama ya siz benim demek istediğimi anlamışsınızdır. Anlamıyorsanız da boş verin arkadaşlar. Çok önemli bir konu değil.
Öyle arkadaşlar işte bu yüzden sevindim sen diye de. Yoksa abartı güzel bir karakter değil. Zaten efsanevilerin de yani diğer karakterlerden dediğim gibi bir üstünlüğü yok. Hatta sizin efsanevinizin olmaması bir yandan iyi bir şey arkadaşlar. Kendinizi yani genelde pro kişiler kötü karakterlerle oynaya oynaya alışmıştır, alışıyordur arkadaşlar, söyleyebilirim sonunda. Yani direkt efsanevi oynayınca arkadaşlar mesela Asel var ya, o da benim okul arkadaşım arkadaşlar. O mesela iki tane efsanevi çıkarttı direkt iki bin bin kupalarda arkadaşlar. Bir Spike, Spike var beş yüz kupada çıkardı. Crow bin beş yüz bin kupada çıkardı arkadaşlar. Ve artık karakter çıkarmasını o kadar kolay zannediyor ki yani. Yani aç gözlü müdür nedir bilmiyorum ama yani karakter çıkarmasını artık çok kolay zannediyor. Bu da kötü bir durum yani. Bence kötü bir durum arkadaşlar. Çünkü Brawl Stars'ta karakter çıkarması o kadar kolay bir şey değil. Tamam, ben hep pusacağım. Hani arkadaşlar bizim Aso'yla şöyle bir taktiğimiz var. Neden söylediğini diyor. Birimiz arkadaşlar hep pusuyor. Birimiz hep saldırıp yük kasıyor. Bu şekilde. Ee, tamam ben de saldıracağım diyeyim. Bu şekilde arkadaşlar Aso'yla taktiğimiz. Güzel mi kötü mü fik bir fikrim yok. Neyse. Ben de sa- saldıracağım. Ben de saldıracağım Haso, sen pus. Ben amelelik yapacağım arkadaşlar. Haso bekleyecek. Ben Allahu Ekber diye saldıracağım arkadaşlar. Allahu Ekber diyeceğim. Tamam hadi. Haso pusacak arkadaşlar şimdi. Dım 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 dım. Arkadaşlar ya gaza geldim ya. Gaza geldim. Neyse. Neyse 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 neyse. Arkadaşlar yani anlatacak bir şeyler arıyorum. Neyse arkadaşlar ya sustum. Oyuna odaklandım şu an. Arkadaşlar bu arada tam tersi oldu şu an. Ben saldıracağım ama Haso saldırdı. Neyse. Ya internet ne olursun. İnternet ne olur bak gitme arkadaşlar. Hafiften kastırıyor. Sen pus şimdi, pus pus. Haso pussana. Lan Haso. Neyse pusma tamam ya ben. Tamam sen pus. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Arkadaşlar Haso da kendini tutamıyor. Ne yapsın işte garibim. Hayır, hayır, hayır. Ah canım acıdı. Ah canım acıdı. Bu adamların bize alma şansı çok da yok yani. Ama dalga geçme, geçme gibi de bir durumum da yok. Çünkü arkadaşlar belli olmaz o işler. Yani adamların <laughs> girdik bu arada adamları. <laughs> Bizim oradan birimiz oradan tak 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 indirdik. Oh be, sonunda bir zafer aldık ya. Bu ne abi? Yenilip duruyoruz ya. Hocam bu ne ya? Bu nasıl bir iştir ya? Bu nasıl bir iştir ya? Arkadaşlar bu arada Stick War Legend'ı e, birazcık arkadaşlar o kaldı arkadaşlar. Yani birazcık geriye kaldı arkadaşlar. O, o sonra gelecek. O sonra gelecek. Onu o, o cepte arkadaşlar. Onu çekeceğim yani. Çekmeyeceğim diye de bir şey yok ama şu anlık çekmeyeceğim arkadaşlar. Başka videolar çekmek var aklımda. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Neyse. <laughs> Ya bak yine boş yapıyorum arkadaşlar. Benim doğalımda var boş yapmak. Boş yapma KAĞAN. Boş yapma KAĞAN. Arkadaşlar ben pusacağım. Haso pusmuyor, ben pusacağım. Neyse arkadaşlar, konuş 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 konuş. Dilimin tüyü kalmadı yani. Abi şu Barley beni gıcık etti ya. Oğlum Barley beni gıcık etme ha, adam ol. Robot olma. Abi Barley'e bak. Neyse tamam arkadaşlar. Gıcık olmak bu oyunda kötü bir şey. Evet. Dım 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 dım. Reklamı da yaptık. Arkadaşlar bu arada bir daha yani yorumları lütfen yazın yani. Yazmıyorsunuz ya, yazın ya. Hangi oyunları oynamam gerektiğini yazın artık arkadaşlar. Yani zaten yazıyorsunuz iyi kötü ama yani yetersiz yazıyorsunuz arkadaşlar. Nadir yazıyorsunuz da o Barley bir bıraksa soyu ya. Ha Barley bırak onu. Ne Barley'mişsin ya. Abi Barley bir git. Ya. Oğlum var ya elimden gelse bir kaşık suda boğacağım ha Barley'i. Abi adama bak ya, uyuz oldum abi. Bırakmıyor peşimi ya. Adi herif. Tövbe tövbe. Bu arada tikimi de yükselteyim. Tikim. Ya tikimi seçmeyecektim. Yükselteceğim. Yükselt.
Bu arada arkadaşlar bu hesapta max olma yolunda ilerliyor. Çıkmayan yedi savaşçısı var. Ve arkadaşlar çok karakterim yirmi rütbe. Kaç? Bak arkadaşlar, bakın arkadaşlar on beş on altı tane karakterim yirmi rütbe. Ben saydım. on tane karakterim de yirmi rütbe değil. Ama geriye kalan on beş karakterim ya ben ışıkla tikle oynadım. Neyse tikle oynayayım madem. Tikle de çok iyi oyn- oynadığını söylenemez. Arkadaşlar bu arada e, konuşmayacağım. Şu anda. Son bir şey de söyleyip susacağım arkadaşlar. Ee, şey bu arada arkadaşlar hesap çekilişi de yapabilirim derken bir tane adamı bedavaya öldürdük. Adam beleş öldü ha. Normalde bunu hiç öldüreceğimi düşünmüyordum. Böyle planda da yoktu onu öldürmek. Ama adamı beleşe öldürdük işte. Ha, bu söyleyeceğim şey de arkadaşlar şuydu. Ee, hesap çekilişi yapabilirim yakında. Evet. Yakında artık hesap çekilişinde çekilişi de yapabilirim ve facecam'li video da gelebilir arkadaşlar. Facecam'li video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Ama şimdi değil arkadaşlar. Hepsinin bir sırası var. Hepsinin. Ya şimdi küçük kanal olarak başladık değil mi? Yakında kameramız olacak. Kamerana, kameramanımız olacak. Ondan sonra facecam'li video gelecek. Ondan sonra bilgisayarımız olacak. Kaliteli oyun bilgisayarı. Arkadaşlar daha durun ya, şu an başlangıçtayız arkadaşlar. Yani o kadar da emin değilim aslında ama yapacağız arkadaşlar. Hayal kurmak iyidir yani. Hayallerimin peşinden gideceğim yani. Arkadaşlar ünlü bir YouTuber olmak <laughs> yolunda ilerleyeceğim tabii olabilsem ya. Şu an diyeceksinizdir sen kim ünlü YouTuber olmak için diye diyeceksinizdir. O bu arada Dynamite kestim. Harbiden kestim yani. on üç Dynamite kar Tick'le bir de nasıl kesmeyi becerdiysem. Arkadaşlar yani Tick Tick aslında kötü bir karakter değil arkadaşlar. Çok iyi. Yani çok Tick'i o kadar çok sevmiyor. Çünkü oynayamıyorlar arkadaşlar. Tick'le oynaması biraz zor. Yani bana göre o kadar da zor değil aslında ama yani zor mu biraz arkadaşlar. Öyle artı birimi de aldım. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Dediğim gibi hastayım arkadaşlar. Çok e, video çekme aurasında değilim arkadaşlar. Bu da bu böyle bir videoydu. Hepinize iyi günler diliyorum. Bye. Bye.
Görüşmeye girden önce içeri gelmesi.